Yalçın Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Resul Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Büyük keyifle sizleri ziyaret etmek. Ben müsaadenizle öncelikle Yalçın Bey'le başlayacağım. Böyle bir sizleri tanıyalım, bu sektörle tanışmanız efendim.
Tekrardan hoş geldiniz. 1988 Rize doğumluyum. Bizim bu sektöre çocukluktan beri araçlara olan ilgimiz, sevdamız yüzünden ve doğal olarak hizmet vermeyi de seviyoruz. Yapımızda bu var. Gelen müşterilerimize zaten kaliteli, güzel hizmetler vermek için bu sektöre giriş yaptık ortağımla birlikte.
Tabii bu yoldaki en büyük destekçiniz Resul Bey diyebiliriz.
Evet, ortağım.
Müsaadenizle de hemen sözü vereceğim.
Tabii ki.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim sizlere. Hemen böyle bir sizleri tanıyalım. Buyurun Resul Bey.
Tekrardan hoş geldiniz. İsmim Resul, soy ismim Küskü. 1997 doğumluyum. Üsküdar doğumluyum. İstanbul'da yaklaşık 16 yıldan beri bu işi yapıyorum.
Ciddi bir süre olmuş.
Evet, ciddi bir süreden beri bu işi yapıyorum. Mesleğimizi seviyoruz. Özenle yapıyoruz biz işimizi. Bunun haricinde
Sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var aslında burada. Bunu söyleyebiliriz. Hemen tanıyalım. Neler yapıyoruz peki? İşinizi anlatır mısınız bizlere?
İşimizi ben anlatayım kısaca. Biz genelde araçların güven öncelikle aracın lastiğidir. Ön takımıdır. Yani çünkü insanları, aileleri şehirden şehire, kasabadan kasabaya, yani sürekli kullandığımız aracımızın öncelikle yürürüne, yani ayaklarımız yere sağlam basması lazım. Onun için lastik, jant, ön takım, balatasıydı, freniydi, biz bunları kontrolden geçiririz. Ve rotu balansı, lastiğimizin düz yürümesine kalitede özen gösteririz. Çünkü bizim için bu çok önemli bir şey. Zaten aracın en önemli kozmetiğinden daha önemli yürürüdür. Onun için biz buna genelde işimizi o kadar çok seviyoruz ki yani insanların can güvenliği bizim için çok önemli.
Hataya yer yok aslında.
Kesinlikle yer yok. Hata yaparsak sorumluluk alırız. Yani bugün bizim burada bir tane lastiğin bijonunu sıkmamamız demek, yolda bir aileyi katletmek demek. Biz bunun bilincinde bu işe gönül vererek yapıyoruz.
Zaten başarınızın en büyük sırrı severek yapıyor olmanız.
Evet, zaten çocukluğumuzdan gelen Resul ortağım, arkadaşım diyebilirim. Yani evet, anne babamız ayrı ama kardeşiz. Biz kendisi İstanbul'da görev yaparken, yani işini yaparken, icra ederken bir kelimemle bana destek olup buraya gelmesi ve sırt sırta vermemiz, biz kaliteyi öne taşıyarak, hizmeti en üst seviyeye taşıyarak burada esnaflar tabii ki güzel ama bu esnafların birinci sırasında yer almayı hedefimiz zaten.
Harika. Tabii artık sizler gibi ustalar da zor yetişiyor, gelmiyor.
Artık çırak yetişmiyor zaten. Çıraklığımız yok yani. Hiçbir sektörde yok zaten. Eskisi gibi çırak anlayışı yok. Sanayide, sanayi ortamında siz de fark edersiniz ki geziyorsunuz, görüyorsunuz. Kesinlikle çırak yetişimi yok. Yok yani. Biz de elimizden geldiğince bu işi yapıyoruz. Yarın bir gün geleceğe çırak yetişmeyi düşünüyoruz. <laughs>
Evet, bu da tabii yani 4+4+4 sistemi de etkiledi. Çünkü 18-19 yaşında da buraya geldiği zaman herhangi bir görev vermekte de zorlanılıyor. Özellikle böyle bir dönemde.
Bizim meslekte küçük çırak olmaya gerek yok. Bugün bunu 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında insan da istedikten sonra bu mesleği yapabilir. Zor bir şey değil yani. Yeter ki öncelikle istemek. Zaten inanmak, istemek başarının en üst seviyesidir.
Buradan son olarak neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizlerin, buyurun.
Bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz.
Biz de herkesi o zaman buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler, yaşayarak görsünler. Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler.
Evet, her zaman bekleriz.
Her zaman bekleriz.
Başarılarınız daim olsun efendim. Hoşça kalın, sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.